Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, biz hem ulusal hem milli hem de dini hareketin merkezindeyiz dedi. Trabzon'da düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma ve Ehl-i Beyt programında konuşan Baş, Batı'nın İslam dünyası üzerinde oynadığı oyunları çarpıcı örneklerle anlattı. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj Gazetesi'nce Trabzon'da düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma ve Ehl-i Beyt programında konuştu. Konuşmasında geçmişten günümüze Batı'nın İslam dünyası üzerinde oynadığı oyunları anlatan Haydar Baş, İngilizlerin önce Hicaz ve sonra da Hindistan'da kurguladığı mezhep ve tarikatlara dikkat çekti.
İngilizlerin İslam dünyasındaki hareketlerini ilk defa sevgili arkadaşlar, bendeniz takriben 20 yıl evvel ortaya koydum. Birisi Hindistan'da, birisi Hicaz bölgesinde. Bu hareketi başlatıyorlar Hindistan'da sevgili arkadaşlar. Yine İngilizlerin teşvikiyle bir tarikat hareketi ortaya koyuyorlar. Tarikat hareketi aynen bugün olduğu gibi sevgili arkadaşlar, bugün ne var? Dinler arası diyalog. Dinler arası diyaloğun yerini tutacak olan Ekber Şah sevgili arkadaşlar, bütün dinlerin kendine göre iyi taraflarını bir araya getirerek bir din olgusu meydana getiriyor. Faruk el-Sindi bununla içli dışlı oluyor. Her türlü görüşlerinde beraber oluyorlar.
Haydar Baş bu sözlerinin ardından gerçek İslam dinini tarif etti.
İslam Kur'an'ın bakınız iffeti, izzeti, namusu, fetaneti, muhabbeti, Allah zikrini, Allah korkusunu müşahhas olarak yaşamanın adıdır. Haramlardan kaçmak, helale insanları teşvik etmek, insanların arasını bulmak, arası açılan insanların arasında hakemlik yapıp ıslah etmek, ne bileyim fakire, fukaraya yardım etmek, elinden tutmak. İslam böyle bir şey. Her zaman ve her yerde seni kontrol eden Allah'ın murakabesi altında olduğunu yaşamandır İslam. Budur. Evet, Allah beni görüyor.
İşitiyor, ben onu görmüyorum, işitmiyorum. Ama o her yerde hazır ve nazırdır. Ben mutlak surette ona hesap vereceğim. İşte bu inançla attığı bütün adımları atmanın adıdır. Zühd, takva ve Müslümanlık. Ama bunlar bunu böyle tarif etmemişler. Nasıl tarif etmişler? İyi şalvarın oldu, cübben oldu, sakalın oldu, sarığın oldu. Dünyada senden üstün adam yok.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin ulusal, milli ve dini hareketin merkezi olduğunu ifade eden BTP lideri, gerçek kurtuluş yolu Ehli Beyt'tir dedi.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bizlere tavsiye ettiği, örnek olarak takdim ettiği tek bir cemaat, cemiyet vardır. O da Ehl-i Beyt dediğimiz sınıftır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ben onların tertemiz olmasını murad ediyorum. Kim bunlar? Hazreti Fahri Alem'in kendisi. Hazreti Fatıma Zehra annemiz, İmam Ali Efendimiz, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendiler. Ben bunları okuyorum diyorlar, Haydar Hoca Alevi oldu. Ulan yok oğlum, Allah'ın dediğini diyorum ben. Ben İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Şafii gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, İmam-ı Malik gibi Sünniyim.